Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir bidona, yani bidonlara nasıl çeşme takabiliriz onu göstereceğim. Ucuz yollu. Bu damlama sulama için çeşmeler var arkadaşlar. Şu damlama çeşmesi. Böyle göstereyim. Bunun çeşitli modelleri var, büyüklükleri var. Bunun işte açıp kapama şekli şu şekilde. Bunu bu kısmından delip şu delme aparatıyla bir de contasıyla takıp çeşmeye çevireceğiz. Bunu farklı çeşmelerde daha pahalı olur. Bunlar daha ucuza mal oluyor. Bunu herhangi bir sulama sistemi satan yerlerde, damlama sulamacılarda bulabilirsiniz. Şöyle bir bidonumuz var. Gördüğünüz gibi. Bu bidonu biz çeşmeye çevirelim. Adam burada gördüğünüz gibi bir yeri var arkadaşlar. Daha önce plastikten yapmışlar. Şuraya şu şekilde delip çeşmemi takacağım. Şöyle bastırıyorum arkadaşlar. İlk baş bastırdım. Gördüğünüz gibi ucu girdi. Şimdi çevirerek şöyle çok kolay bir şekilde gördüğünüz gibi deliği açtım. Zaten ölçüsü belli. Daha sonra contamızı takacağım. Contayı takarken biraz zorlanabilirsiniz. Bir çivi yardımıyla bastırabilirsiniz. Ben şu şekilde taktım. Şöyle deldik, açtık arkadaşlar. İki kısmı var bunun. Bazının e, içeri girecek şekilde farklı oluyor. Bunun ikisi de aynı. Fark etmiyor. Şöyle açık, şöyle kapalı olacak. Ben şu şekilde takayım. Yine bunları zorlanırsanız sabunla da takabilirsiniz. Şu şekilde girdi gördüğünüz gibi. Şöyle biraz e, bunun şeyi biraz farklı olduğu için açmak ama da biraz zorlanabilir. Şuraya geliyor. Ama nihayetinde sizin işinizi görecektir. Şimdi su doldurup deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane daha damlama çeşmemiz var. Bunu böyle hortum ucuna takıp açma kapama olarak kullanabildik. Bu şekilde de bir yöntem geliştirdik. Bu çeşme biraz daha farklı. Şu biraz daha farklı. O yüzden dedim size yani. Buraya ek bir boru takıp takabilirsiniz. Onu da gösterebilirim. Şu an bir bu şekilde doldurayım. Hemen bir testini yapalım. Kaçırıyor mu kaçırmıyor mu ona bakalım. Arkadaşlar doldurdum bir miktar su. Deneyelim şimdi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Hatta şu çeşmenin şurası biraz kısa. Burası uzun. Bunu ters takarsak eğer açma kapaması daha kolay olacak. Şimdi içinde su var diye açmadım. Şu kısım şuraya geldiği zaman daha kolay açılacak. Şimdi böyle çevirdiğim için uzun kısmı buraya değiyor. Çeşmeyi de ona göre tasarlamışlar dediğiniz gibi. Arkadaşlar herhangi bir sızma falan olmuyor. Conta gayet güzel oturdu. Bunu çeşme olarak kullanabilirsiniz. Bir de plastik beş kiloluk su şişesine deneyeceğim. Oluyor mu olmuyor mu onu da size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi beş kiloluk bir pet şişeye deneyeceğim. Bunu olup olmayabilir bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım olacak mı?
Evet arkadaşlar, bunu biraz ısıttım çakmakla. Hemen şöyle deneyeyim. Arkadaşlar pet şişe olur mu diye soranlar vardı. Denedim. Evet, gördüğünüz gibi burasını delemedik. Plastiği yumuşak geliyor. Biraz da sert kısmını denedim. Buraya denedim. Buraya da aynı şekilde delmedi. Yumuşak olduğu için bastırınca içine giriyor. Ayrıca ince olduğu için olmuyor. Biraz ısıtıp denedim. Yine olmadı. Çakmakla biraz ısıttım. Yani bu pet şişelerde olmuyor. Yapabilirseniz, delebilirseniz denersiniz ama kalın bidonlarda, damacanalarda falan olabilir. Ama bunda yumuşak olduğu için bu pet şişelerde beş kiloluk, on kiloluklarda olmuyor. Bunu da denemek istedim. Daha önce MegaTheHall kanalına yüklemiştim sanırım. Orada yorumlarda vardı. Bu şekilde bir video çektim. Bu da gördüğünüz gibi biten. Bunu da ters çevirdim arkadaşlar şurasını. Size böyle göstereyim. Çeşmeyi açtığımda şu arkası buraya geliyor ve herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Yani çeşmeyi ona göre yapmışlar. Şöyle kapayım. Bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir sızıntı mızıntı yok. Bu şekilde ucuz yollu bidonlara çeşme yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar dediğim gibi buna farklı devamı da edebilirsiniz. Mesela bu damlama borusu şöyle gördüğünüz gibi deliksiz. Böyle taktım göstermelik olarak size. Şöyle açtım. Evet, su geliyor. Zaten bu çeşmenin bidonda az su var. Böyle kapayalım. Daha sonra buna T takabilirsiniz. Ek takabilirsiniz. Sonra bu ben kısa olarak göstereyim. Uzatıp tekrar bir çeşmede daha takabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim denemelik arkadaşlar. Şimdi bunu açtım. Bu da açık. Kapadım. Bu açık. Bu şekilde. Yani tarlaya bir tane V C yaparsınız. Bu dışarıda kalır. Bu şekilde uzatarak hatta bu çeşmeyi takmadan şöyle maşonla veya T ile taharet musluğu, lavabo çeşmesi falan yapılabilir. Biraz yükseğe koyarsınız. Tarla için çözümleri bu şekilde göstereyim. Hatta birden fazla bidona şu T'leri ekleyerek birbirine bağlayarak mesela bu yirmi litre alıyorsa üç tane koyup altmış litrelik bir su deponuz olabilir. Videomuz bu şekilde. Bunu da göstermek istedim. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu çeşmeyi taktım, değiştirdim. Evet, çek elini hala sen. Evet, bu daha güzel. Bidondaki su da azaldı. Kapa şimdi. Size eğer çeşit çeşmeler varsa böyle alabilirsiniz. Bu daha iyi oldu. Son hali bu şekilde çeşme bidonumuzun. Dediğim gibi buna ekstra damlama aparatlarıyla takıp hatta çiçeklerinize damlama bile yapabilirsiniz. Bunun ucuna delikli damlama borusunu çiçeklerinize çekin. Açın, doldurun. O bitene kadar damlasın. Bu şekilde de düşünülebilir. Videomuz bu şekilde. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.